Değerli Fenerbahçeliler, sevgili futbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Bugün sizlerle son günlerde adı Gaziantep Futbol Kulübü'yle geçen ancak Fenerbahçe'nin de oyuncuya talip olduğu haberlerinin yapıldığı genç bir ismi, Makedonya Genç Milli Takım forması giyen on yedi yaşındaki forvet oyuncusu Dashmir Elezi'yi konuşacağız. Makedonya'nın yeni Elif Elması olarak lanse edilen genç oyuncunun kısa kariyerinden bahsedip oyuncu özelliklerini sizlerle paylaşıp gerçekten Fenerbahçe'nin geleceği adına doğru bir hamle olup olmadığı konusunda görüş bildireceğiz. Hazırsanız Dashmir Elezi'yi inceleyeceğimiz içeriğimizin startını veriyoruz. Geleceğini sağlam temeller üzerine kurmayı hedefleyen Fenerbahçe son yıllarda yaptığı genç ve potansiyeli yüksek transferlerine bir yenisini daha eklemeyi hedefliyor. Sarı lacivertler Makedon Dashmir Elezi için nabız yoklamaya başladı. Makedonya'nın genç milli takımlarında da forma giyen on yedi yaşındaki genç forvet UEFA tarafından da gelecek vadeden genç oyuncular listesinde de yer alıyor. Fenerbahçe yönetiminin Makedonya birinci ekiplerinden Şkendija Tetova ile transfer görüşmelerine başladığı iddiaları var. Şkendija Tetova'da forma giyen genç oyuncu hem sağ hem sol hem de merkez forvet pozisyonlarında oynarken kısa kariyerinde kırk maçta sekiz gol üç asistlik üretim gerçekleştirdi. Piyasa değeri üç yüz elli bin euro olan oyuncu için Gaziantep Futbol Kulübü'nün altı yüz bin euroluk bir bonservis önerdiği, Fenerbahçe'nin de bu rakamın üzerinde bir teklif ilettiği konuşuluyor.
Crna Gora jedan, Makedonija jedan, strilac igrač sa brojem.
Oyuncunun analizini yaparken Football Talent Scout nokta net sitesinin Dashmir Elezi ile ilgili Ocak iki bin yirmi birde yaptığı detaylı raporu sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Dashmir Elezi hücum hattının her noktasında oynayabilen, o pozisyondan beklenen çok yönlülüğe sahip tam bir gölge forvet. Topla teknik becerisi çok yüksek. Kısa mesafedeki patlayıcılığı ve pas oyundaki becerisi oyuncunun kısa sürede Avrupa çapında fark edilmesini sağladı. Öncelikle sağ ayağını kullanmayı tercih etse de her iki ayağıyla oyun içerisinde aksiyon üretebiliyor. Top ayağını aldığında ani hızlanma özelliğiyle rakip savunmacıların eşleşmeyi çok tercih etmeyeceği bir hücumcu profiline sahip. Etkili savunma arkası koşuları, kanat forvet olarak oynadığında adam eksiltip içeriye kestiği toplar, bir yetmiş dört boyuna rağmen oldukça iyi hava topu etkinliğiyle merkez forvetin arkasında çok iyi bir tamamlayıcı parça olabilir. Cesareti, enerjisi ve devamlılığı üst düzeyde bir oyuncu ve oyun içerisinde sürekli arayan bir profil çiziyor olması özellikle genç oyuncu olarak çok daha hızlı kendisine geliştirmesini sağlayabilir. Dashmir Elezi'nin en büyük dezavantajı yeteneklerini henüz üst düzey maçlarda yeterince test etmemiş olması. Henüz oyunu duygularıyla oynuyor ve bu onun karar aşamalarında sorun yaşamasına neden oluyor. Gelişimin henüz başındaki bu oyuncu için ortalamanın üzerinde bir seviye artışı yaşıyor olsa da hala büyük takımlarda ilk on bir sorumluluğu alabilecek bir oyuncu olmaktan çok uzak. Fiziksel olarak hala istenen noktada değil. Yetenekleri ve cesaretiyle bunu kapatıyor olsa da özellikle üst düzey maçlarda bu onun için önemli bir sorun olabilir. Ancak tüm bu değerlendirmeler ışığında Football Talent Scout nokta net sitesi oyuncunun potansiyelini on üzerinden sekiz olarak değerlendirdiğinde özellikle altını çizerek ifade edelim. Fenerbahçe'nin Dashmir Elezi ilgisi gerçekse büyük ihtimalle bu transferi gelecek yıllar için yapıyordur. Herkes Fenerbahçe'nin Elif Elmas'ı ilk transfer ettiği yılı hatırlasın. Benzer yaşlarda Fenerbahçe forması giyen Elif ancak ikinci yılın ortasında Fenerbahçe'nin A takımına katkı yapmaya başlamıştı.
Bugün Fenerbahçe'nin Hull City'ye sattığı Allahyar da Fenerbahçe'ye katıldığı ilk sezonda sadece antrenman topçusu olmanın ötesine geçememişti. Bu yüzden Dashmir Elezi de eğer Fenerbahçe'ye transfer olursa takımın geleceğine yönelik doğru oyuncuyu genç yaşta bul, parlat, sat stratejisinin bir hamlesi, bir ürün olarak değerlendirilebilir. Evet arkadaşlar, adı Fenerbahçe ile anılan on yedi yaşındaki Makedon genç forvet Dashmir Elezi'yi incelediğimiz içeriğimizin sonuna geldik. Kanalımıza ve içeriklerimize gösterdiğiniz yakın ilgi için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin desteğiyle on bir bin kişilik büyük bir aile olduk. Fenerbahçeli Bukowski kanalına abone olmayı, bizleri Sansürsüz Futbol ekranlarında ve Radyo Gol'de takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.